Ayrıldığında öldüm sanarsın. Bilmezsin ki bu kahrolası şey ölümden de beter. İlk önce uyuyamazsın. Ama yapacak hiçbir şeyin de yoktur. Birkaç gün sonra düşünüp acı çekmekten bitap düşer ve uyuyakalırsın. Bir saatlik uykunu tamamladığında beynindeki alarm uyanıp düşünmeye devam etmen için çalar. İlk başları tek lokma yemezsin. Açlık hissini yitirmişsindir zaten. Ona ait ne varsa kaldırırsın ortadan. Bilmezsin ki onun hatıraları eşyalarda değil kafanda. Öylesine lanet bir şeydir ki bu. Ölümüne unutmak istersin ama çok geçmeden onu hatırlatan ne varsa yad edip onunla onsuz hasret giderirsin. Yoldan geçen arabada bir şarkı çalar. Naçizane bir şarkıdır aslında. Ama sen onunla bir kez dinlemişsindir ya o şarkıyı. Orada donup kalırsın. Bir çiçek alıp karşısına çıkmak istersin. Cesaretin vardır buna. Geleceğini bildiğin yerde elinde çiçekle başlarsın onu beklemeye. Senin geleceğini bilip çıkmaz ya karşına. İşte o zaman kırılır cesaretin. Bırak elinde çiçekle karşısına çıkmayı. Artık yolda önünden geçse karşısına geçip yüzüne bakamazsın. Yanındakiler güler sana. Derler ki çok değil iki güne unutursun. İşte bu lafın üstüne uzun aradan sonra ilk kez sen de gülersin onlarla birlikte. Gözünden süzülen bir damla yaş eşliğinde gülmeni sonlandırıp yalnız kalmak istersin. En çok da yalnız kalmaktan korkarsın aslında. Ama söyleyemezsin kimseye. Hatta kendine bile. Bir kalem alırsın eline, gözyaşlarında perişan olan kağıdı başlarsın doldurmaya. Ah bir de hissettiklerinin sığacağı bir kağıt ve o kağıdı dolduracak gücün olsa. Gücünün yettiğince kaleme alırsın hislerini. Rahatlarım sanarsın. Hemen arkasından ise doldurduğun kağıdı eline alıp başlarsın okumaya. Gözyaşların kağıda sürdüğün hisli mürekkepleri alır götürür. Ama neyse ki ezbere dahi gerek yoktur. 10 yıl sonra kalemi eline aldığın gibi doldurursun aynı sözcükleri farklı bir kağıda. Belki kelimeler farklı olur ama hisler aynı kalacaktır. Nereden biliyorsun diye sorma arkadaş. Çünkü kimse anlayamasa da aşık olduğunu sen bilirsin. Ama herkesin bildiği bir şey vardır ki aşık olmuşsan unutamazsın.
Aşık olduğun için vazgeçebilirsin ama aşkını asla unutamazsın. Bu duyguyu yaşayana kadar aşka inanmazsın. Saçma bulursun kısa sürede birinin gelip her şeyin olabileceğini. Sirkesini sarımsağını düşünen paçayı yiyemez demiş atalarımız. Sen sen ol arkadaş, ölümü düşünüyorsan aşkı kaşık daldırma. Sen, o ve aşk. Bu üçlü varsa cenneti yaşarsın şüphesiz. Ama bir gün olur aşk ile baş başa kalırsan o zaman ölümün tanımı değişir senin için. Hayatını yitirmek olmadığını anlarsın ölümün. Her gün birkaç kez ölürsün. Acı içinde, kıvranarak. Artık güneş doğmuyordur. Ne sıcağı hissedersin ne de soğuğu. Hani ona aldığın çiçek vardı ya, asarsın onu yatağının başındaki duvara. Güne onunla konuşarak başlarsın. Derttaşın olmuştur o artık senin. Günden güne solduğunu görürsün ya, kahrolursun her gün. Gerçi onu da mazur görmek gerekir. Doğanın kanunu olmasaydı bile hangi canlı dayanabilir ki anlattıklarına? Sana sorarlar, madem abarttığın kadar varsa sen nasıl dayanıyorsun? İçinden kan ağlayarak dayanamıyorum derken dışından küçük bir tebessümle bilmem der geçersin. Herkesin hayatında sadece bir tane güneş vardır. O da doğudan doğup batıdan batmaz. Bir gün inandığınız değerler size güneş ışığında yaşama şansı tanır belki. Eğer akabinde güneşiniz battıysa bilin ki o gün sizin ayrıldığınız kara gecedir.